Herkese selam arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Size 307 metrekare arsa üzerine kurulu 4+1 müstakil girişli, müstakil otoparklı, müstakil havuzlu mükemmel bir fırsattan bahsedeceğim. Villamız arkadaşlar 4+1, 4 odamızın 4'ü de ebeveyn banyolu, ayrı mutfak, salonumuz geniş, mutfak alanımız şu an için tamamlanmamış durumda. Fakat tamamlanıp o şekilde teslim edilecek arkadaşlar. Havuz alanını göstereceğim. Havuz yapılıp öyle teslim edilecek. Güzel bir fırsat. Yola cephemiz var. Denize ortalama yürüme mesafesinden bahsediyorum. 1500 metrelik mesafedeyiz. 1500 metrelik mesafedeyiz. Herhangi bir rampalık bir durum yok. Yani yürüyerek de çok rahat inip çıkabileceğiniz bir konuma sahip bu villa. Genelde bu bölgedeki villa sahipleri elektrikli motor kullanıyorlar ya da bisikletle inip çıkıyorlar. Yürüyenler de var. Dediğim gibi yani kendinizi dinç hissediyorsanız çok rahat bir şekilde denize inip tekrardan villanıza çıkabileceğiniz bir konumda. Kuş seslerinin içinde doğa manzaralı mükemmel bir fırsat. Yola cephemiz var. Geniş bir otopark alanı, geniş bir bahçe alanına sahip. Odaların hepsi çok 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 kullanışlı. Yani geniş yapmış müteahhit, öyle söyleyeyim. Güzel bir fırsat. Fiyatımız ne? Fiyatımız 17 milyon TL. Bunda güzel bir pazarlığımız var arkadaşlar. Burayı yapan müteahhit abimiz çok sevdiğimiz bir abimiz. Yani buraya geldiğiniz takdirde villayı da beğenirseniz direkt sizi, zaten kendisi Didim'de yaşıyor, direkt sizi masa başına oturtup pazarlığı o şekilde yaparız. Size yardımcı oluruz. Güzel bir pazarlıklı tam müstakil bir villa. Şimdi villamızın dış detaylarına bakalım. Daha sonra iç detaylarına geçeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Yani izlemeden geçmeyin. Çünkü izlenmeye değer bir villa olduğunu düşünüyorum. İyi seyirler diliyorum. Hemen şöyle dış cephemizden evimizi gösterelim. Evimizin ön kısmı arkadaşlar yola cepheli. Şu yolun sonunda sol kısma doğru ilerlediğiniz takdirde, dümdüz ilerlediğiniz takdirde denizde oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle ön cepheden de villamızı göstereyim. Villamız 3 katlı triplex. Hemen görmüş olduğunuz gibi araç otopark kapısı ve yaya girişi kapısı bulunmakta. Araç otopark alanına çok rahat önlü arkalı iki tane araç sığdırabilirsiniz arkadaşlar. Geniş boyutlara sahip bir araç otopark alanı yapmış. Buranın üstünde kapattığınız takdirde güneşten etkilenmemesi için aracınızı yarı kapalı otopark alanına dönüştürebilirsiniz. Alan gayet geniş, gayet kullanışlı. Hemen kapıdan girer girmez sağ tarafta ise bir toprak alanı var. Buraya ya buraya ya da arka tarafa müteahhitimiz havuz yaptıracak. Havuz yaptırmadan önce eğer buraya gelip talip olursanız nereye havuz yaptıracağına siz karar verebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle dış cepheden de tekrardan göstereyim güzel villamızı. Ve şu toprak alanının hemen karşısında sürgülü kapının içinde arkadaşlar mutfak alanı var.
Yani siz gelip buraya daha havuz yapılmadan önce buraya havuz yapılmasını isterseniz direkt mutfak alanından havuz alanına çıkabileceğiniz bir alternatifiniz olacaktır. Devam edelim. Şöyle devam ettiğimiz takdirde sağ tarafta çelik kapımız, ana giriş kapımız, sol tarafta ise gene toprak alanı. Yani arazi, arsa büyük olduğu için arkadaşlar toprak alanını müteahhitimiz bol bir şekilde koymuş, öyle söyleyebiliriz. Hemen şu mermerin üstüne çıkıp size geniş olan bahçe alanını göstermek istiyorum. Gayet geniş metrekarelere sahip arka cephede bir bahçe alanımız var. Yani buraya dediğim gibi tek siz daha havuz yapmadan gelirseniz eğer bu arka alana da güzel bir havuz alanı yapabilirsiniz ki müteahhit büyük ihtimalle buraya yapacaktır diye düşünüyorum. Buraya yaptığı takdirde çok geniş boyutlara sahip bir havuz alanı, bir yaşam alanı olacaktır. Hemen şurada sürgülü bir kapımız var. Burası da salon alanına çıkıyor. Onun ön kısmı da görmüş olduğunuz gibi toprak alanı. Yani hem mermerlerden oluşan hem de toprak alanından oluşan güzel bir dış alanımız var. Çok rahat bir şekilde yani buraya kamelya alanı, barbekü alanı hepsini yaparsınız arkadaşlar. Metrekare bize, bu boyut bize bu avantajı sağlıyor. Hemen çelik kapıdan giriş yapalım. Çelik kapıdan giriş yapar yapmaz hemen karşımıza üst kata çıkan merdivenlerimiz bulunuyor. Hemen sol tarafta ise salon alanı arkadaşlar. Ben direkt salon alanından tanıtmaya başlayacağım. Yani salon mobilyalarının rahat bir şekilde sadece boyutlara sahip. Fayanslarımız 60'a 120 beyaz üstüne gri damarlı desenli fayanslardan oluşuyor. Hemen şu karşı tarafa televizyon ünitemizi, televizyonumuzu koyabileceğimiz bir alan yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi kapılarımız gayet güzel renk tonları. Yani genelde %80, %90 hatta Didim'de, Akbük'te beyaz tonları kullanılıyor. Son zamanlarda bu renk tonlarına ağırlık verdi müteahhitlerimiz. Hemen şöyle tekrardan geniş açıyla bu alanı da gösterdikten sonra bu alandan çıkabileceğimiz bahçe alanına sizi götürmek istiyorum. Az önce gösterdiğim mükemmel bahçe alanı. Yani arka cepheye havuz yapıldığı takdirde çok güzel bir manzaramız olacaktır. Hemen bu alandan da tekrardan göstermek istiyorum salon alanını. Hemen şöyle doğalgaz altyapısı, merkezi sistem ısıtma altyapısının olduğunu göstereyim. Hemen şurada yani eğer soba kullanmak isterseniz sobamızın gideri de var arkadaşlar. Hemen bu açıdan tekrardan göstereyim. Fazla zamanınızı almadan ayrı mutfak kısmına geçmek istiyorum. Videonun başında belirttim mi bilmiyorum ama hemen şu merdivenlerin yanında bir boş alanımız var. Yani burası sıfır olduğu için şu an malzemeler koyulmuş. Fakat buraya çamaşır makinesi ve kurutma makinesini çok rahat bir şekilde koyarsınız ve alan kişiye şunu öneririm. Buraya dolap yaptığınız takdirde çamaşır makineniz, kurutma makineniz gözükmeyecektir. Daha güzel bir görsel olacaktır diyebilirim. Hemen buradan ayrı mutfak kısmına geçelim. Köşe alandan ayrı mutfak kısmını göstermek istiyorum. Dediğim gibi videonun başında belirttim bilmiyorum ama mutfak şu an için tamamlanmadı. 2-3 gün sonra bu mutfak alanı da tamamlanacak. Size boyut olarak küçük gelebilir fakat müteahhitimiz fiyata dahil olarak bu mutfak kısmını büyütecek arkadaşlar. Yani istediğiniz takdirde fiyata dahil yaptığımız pazarlığın sonucunda bu mutfak alanı büyütülecek ve hemen şöyle sürgülü bir kapımız var. Bahçe alanına, otopark alanına çıkan güzel sürgülü bir kapımız var. Hemen devam edelim. Bir üst kata çıkalım.
Bir üst katta ne vardı? 2 adet odamız. Odalarımızın ikisinde de odalarda kalan kişilerin kullanabileceği o odaya ait ebeveyn banyoları var. Fakat şöyle bir ayrıntı var. Şimdi merdivenleri çıkar çıkmaz karşımızda bir banyo bulunuyor arkadaşlar. Bu banyonun odası arkadaşlar hemen sol taraftaki oda. Yani direkt odanın içinden banyoya çıkılmıyor. Fakat diğer odaların içinde ebeveyn banyosu olduğu için bu oda sadece bu banyoyu kullanacak. Hemen şöyle duşakabin alanını göstereyim. Bu duşakabinler takılıp öyle teslim edilecek. Klozet ve lavabo alanı arkadaşlar gayet geniş kullanışlı banyo ve alternatifler. Lavabomuz geniş, klozetimiz güzel markalardan oluşmakta. Hemen şöyle odamıza geçelim. Yerlerimiz arkadaşlar parkeden oluşmakta odalarda sürgülü güzel yeşil alana bakan bir kapımız ve bir balkon alanımız var. Bu odayı ayrıntılı göstereceğim fakat bu odaya ait balkon alanını gösterdikten sonra geniş bir balkon alanımız var. Masa sandalye atıp zaman geçiremeyiz. Fakat mola vermek için ya da küçük bir masa ve iki tane sandalye çok rahat bir şekilde sığacaktır. Bu kattayken hemen şöyle bahçe alanını tekrardan göstermek istiyorum. Geniş boyutlara sahip bahçe alanımız arkadaşlar ve otopark alanımız. Hemen şu köşeden de gösterdikten sonra balkon alanını bu odanın bir köşesinden şöyle boyutunu göstermek istiyorum. Çok çok rahat bir şekilde iki kişilik yatak, büyük bir elbise dolabı rahat bir şekilde sığacaktır. Bunun garantisini verebilirim. Hemen ikinci odamızla devam edelim. Ebeveyn banyolu ikinci odamız. Şöyle bu odamız birinci odaya göre daha geniş arkadaşlar. Yani buraya iki kişilik büyük bir yatak, büyük bir elbise dolabı, ayrıca işte makyaj masası vesaire vesaire çok rahat bir şekilde sığacaktır. Hemen şöyle kapının arkasında ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyomuzu da gösterdikten sonra bu odaya ait balkon alanını göstereceğim. Diğer bahçe alanına bakan. Hemen şöyle duşakabin alanımız. Bu duşakabinleri taktıracağız arkadaşlar. Yani bunu ricada bulunuruz. Büyük ihtimalle kendisi de takacaktır zaten. Takmazsa bile fiyata dahil etmeye çalışırız. Hemen köşede klozet ve lavabo alanımız bulunmakta. Yani benim görmediğim, sizin gördüğünüz eksikliklerin hepsini müteahhite tamamlatacağız. Bunun garantisini verebilirim. Bu balkon alanı birinci balkon alanına göre bir tık sanki daha büyük. Yani buraya masa sandalye çok rahat bir şekilde atılacaktır diye düşünüyorum. Ve buranın da arka bahçe alanına bakan güzel bir manzarası var. Şöyle Akbük'ün meşhur çam ağaçlarından oluşan orman manzaralı bir balkon alanı arkadaşlar. Yani çok kişi Akbük'e geliyor. Yani yıllar önce İngiltere'den, yurt dışından çoğu kişi, yani İngiltere'de yaşayıp Türk olandan bahsetmiyorum. Has İngilizlerden bahsediyorum. Reçeteyle arkadaşlar Akbük'e gönderiliyordu. Ki yıllar önce çok fazla İngiliz vardı. Yani burası Akbük bölgesi nefes darlığı çekenler için gayet güzel bir yaşam alanı. Hemen şöyle üçüncü odamızda devam edelim. Üçüncü odamızda birinci odamız boyutlarında arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. İki kişilik yatak, elbise dolabı rahat bir şekilde sığacaktır. Burada da gene Yola cepheli kısma bakan güzel bir manzaramız var. Akbük ormanlarının devamı niteliğinde bir manzara. Yola cephemizi göstereyim. Bu ayrıntıları görmüştük zaten. Hemen bu köşeden de tekrardan odayı gösterdikten sonra hemen kapının arkasında arkadaşlar ebeveyn banyomuz bulunmakta. Hemen sağ köşede klozet, yanında lavabo ve kapının arkasında arkadaşlar duşakabin alanı bulunmakta. 4 odanın 4'ünde ebeveyn banyosu olması mükemmel, çok kullanışlı bir ev bence. Hemen şöyle merdiven boşluğunu göstermek istiyorum. Çatı katında herhangi bir arıza olursa çıkabileceğimiz bir kapı, bir bölüm yapılmış. Hemen son odamızda devam edelim. Son odamız da ikinci odamız kadar geniş, kullanışlı. Yerlerimiz parke. Gene arka cepheye bakan aynı boyutlara sahip bir balkon alanı var. Televizyon ünitemizi koyabileceğimiz. Yani yatak odasında da çok fazla televizyon koyuluyor son zamanlarda. Boyutu çok iyi olduğu için çok yer kaplamayacaktır ve güzel bir kullanışlı hale gelecektir. Yine ikinci odamızdaki gibi bir ebeveyn banyosu. Gayet geniş, gayet kullanışlı arkadaşlar. Güzel bir fırsat. Hemen özet geçeyim. 307 metrekare arsa üzerine kurulu. Denize ortalama 1500 adımlık mesafede 4+1 4 odanın 4'ü de ebeveyn banyolu ve odaların hepsi kullanışlı arkadaşlar. Mobilyamın nasıl sığacak diye bir derdiniz olmayacak açıkçası. Havuz yapılacak. Fiyata dahil olarak mutfak alanı genişletilecek. Bunları da eğer es geçtiyseniz tekrardan dile getirmek istiyorum. Çam ağaçlarından oluşan Akbük'ün muhteşem manzarası ve denizi görebiliyoruz. Lebi derya bir deniz manzaramız yok fakat birinci kattan ve bir üst kattan, ikinci kattan güzel bir deniz manzaramız var. Göstermek istemedim çünkü videolarda, yani videonun yorumlarında ya bu nasıl deniz manzarası diyorsunuz. O yüzden yani Lebi derya ve deniz manzarası olmadığı için bunu göstermek istemedim ama buraya geldiğiniz zaman kendiniz de göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kanala lütfen abone olmayı unutmayalım. Yani çok sıcak havalar, havalar sıcak olmasına rağmen video çekmeye çalışıyoruz. 2-3 gün ara verdiğimiz oluyor çünkü gerçekten bunaltıcı havalar. Yani bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız eğer videoları beğenin, abone olmayı lütfen unutmayın. Yani abone olmak ya da videoları beğenmek hani bir para karşılığında olmuyor. O yüzden rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla abone olup videoları beğenebilirsiniz arkadaşlar. Umarım villayı benim kadar beğenmişsinizdir. Tekrardan alıcısına hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.